Şimdi hemen bakıyoruz. Lensimiz hazır. Body'miz hazır. Hemen hafıza kartımıza bakıyoruz. Çıkmadan önce o da hazır. Pilimiz dünden dolduruldu. Hazır. Yedek bataryamız, pilimiz de hazır. Evet, artık çıkabiliriz. Evet, konarda kelebek avına çıktık arkadaşlar. Ee, sabahleyin bunun için erken çıkmak, erken kalkmak gerekiyor. Altı buçuk gibi kalktık ve saat şu an yedi suları. on beş derece, açıkça şöyle on beş derece ve altı olduğunda ve hava serin olduğunda kelebeklerimiz uyuşuk oluyorlar. Şu an e, önümde hemen parmağımın ucunda, şu an konarda. Şimdi onun kayıtlarını alacağım. Ee, sabah erken olduğu için <clears throat> enstantanem şu an hemen bakıyorum yüz yirmi beşte, diyafram üç nokta sekiz. Evet, böyle bir deneyeceğim. Evet, gayet güzel. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar yine konarda bir tane karınca aslanı bulduk. Şimdi onun da güzel kayıtlarını alalım. Videonun sonunda paylaşalım. Şimdi önümdeki şu otları, çöpleri bir temizleyeyim ki rahat yaklaşabileyim. Makrosunu alıyorum arkadaşlar. Bütününü almıyorum. Çünkü yüz elli milimle epey bir uzaktan almam gerekiyor. Evet, enstantanemi olabildiğince yüksekte tutmaya çalışıyorum ki titreme olmasın makroda. Şu an burada tripod kullanamıyorum.
Evet, çok güzel kayıtlar aldık. Şimdi bir de bütününü almaya çalışacağım. Eğer bütününü alabilirsem daha güzel olacak. Kanat desenleri falan gayet başarılı olacak. Bir dikine, dikine kadraj yapmam gerekiyor. yüz elli milimle biliyorsunuz. Evet, şimdi daha da yaklaşacağım. Daha detay istiyorum. Çünkü karınca aslanlarının gözleri, o kısımları çok güzel. Şimdi bu karınca aslanımız şu an konarda olduğu için uçmayacak. Bize zorluk çıkarmayacak. Şimdi ben yine o yukarıda kelebekte kullandığım o sarı çiçeği yavaşça alacağım. Şimdi siz de görün. Yani doğada bunları uygulayın arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Şimdi bakın elimdeki çiçeği görüyorsunuz. Bu çiçeği şöyle tam karınca aslanın hizasına denk gelecek şekilde yerleştirdim. Evet. Tam hizasına denk geldim. Evet, konarda bir benekli bakır daha bulduk. Evet, bu fotoğrafları <coughs> her videonun sonunda ne çektik onları koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar, e, şu an konarda olan e, kelebeğimin tam arka kısmına sarı bir çiçek e, kopardım ve tam arkasına aynı hizaya gelecek şekilde oraya sabitledim. Şimdi sarı çiçekle kelebeği aynı hizaya getirip çekeceğim.
Aradaki farkı göreceksiniz. Videoda da izlediğiniz gibi arkadaşlar, benekli bakır kelebeğimizi konarda bulmuştuk ve kayıtlarını yapmıştık. Bu normal çekimde arkadaşlar ve enstantanemiz burada bir bölü yüz yirmi beş ile bir bölü yüz altmış arası ve diyafram üç buçuk açıklığındaydı. Bu fotoğrafımızda ise doğanın kendi renklerinden faydalanarak güzel bir arka fon uygulamaktı ve çok yakında bulunan sarı bir çiçeği kullanarak güzel bir arka fon düşündüm. Umarım beğenmişsinizdir.